Atatürk diyor ki, dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir. Her zaferin mayası sendedir. Her zaferin en büyük payı senindir. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Atatürk, övgü dolu bu sözleri Kurtuluş Savaşımızın ardından Türk askeri için söylemiştir. Türk askeri bu övgüye layık olduğunu Cumhuriyetimizin kuruluşundan bugüne kadar elde ettiği üstün başarı ve kahramanlıklarla kanıtlamıştır. Dün olduğu gibi bugün de Türk gençleri cennet vatanımızın her yanından vatani görevini yapmak için akın akın Türk Silahlı Kuvvetlerine katılmakta, tarihi sayısız kahramanlık destanlarıyla dolu olan Türk ordusunun insan gücünü oluşturmaktadır.
Karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime, seve seve, hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine, and içerim.
Babasının en değerli varlığı, annesinin gözünün nuru Türk gençleri, kışlaya gelince üniformasını giymekte, er, onbaşı ya da çavuş olarak kutsal görevlerine başlamaktadır. Bu cennet vatanın nöbet sırası onlarındır. Vatan artık onlara emanettir. Her şey vatan içindir. Sadece dillerde değildir vatan sevgisi. Mehmetçiklerin yürekleri de sürekli önce vatan, önce vatan diye çarpmaktadır. İşte bu nedenle Yüce Türk milleti onları kundaktaki Mehmet'i gibi bağrına basar. İşte bu nedenle onlara Mehmetçik der.
Böylece vatan Mehmetçiğe, Mehmetçik de Türk milletine emanet olur. Dualar okunur, kurbanlar kesilir Mehmet için. Vatan görevini yapsın, salimen dönsün diye sılasına. Eğer Mehmetçiğin başına bir kaza gelirse vatanı için çalışırken veya hain bir kurşuna hedef olur, yüreğinde bir lale açarsa vatanı için savaşırken, Mehmetçik gazi olur, onurlanırsa ya da şehit olur, nurlanırsa ataları gibi, o zaman Yüce Türk milletinin yardım eli uzanır, şehit ve hayatını yitiren Mehmetçiklerin yakınlarına, çocuklarına. O zaman Yüce Türk milletinin yardım eli uzanır gazi ve engelli Mehmetçiklere. İşte bu kutsal, bu güçlü yardım elinin adı Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'dır. Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı, 17 Mayıs 1982 tarihinde dönemin Genelkurmay Başkanı, Kara, Deniz, Hava Kuvvetleri Komutanları ve Jandarma Genel Komutanı'nın bağışladıkları biner Türk lirasıyla kurulmuştur. Mehmetçik Vakfı'nın görevi, vatanımızın ve ulusumuzun güvenliği, huzuru ve refahı için canlarını hiçe sayarak şehit olan veya herhangi bir nedenle hayatını kaybeden Mehmetçiklerimizin bakmakla yükümlü oldukları yakınlarıyla, gazi ve engelli Mehmetçiklerimize sosyal ve ekonomik destek sağlamak, çocuklarına üniversite seviyesi dahil öğrenim yardımı yapmak, bu faaliyetleriyle ülke düzeyinde sosyal adaletin, toplumsal barışın ve ulusal birliğin güçlenmesine katkıda bulunmaktır. Vakıf, sadece vatani görevini yapan erbaş ve erlere, diğer bir ifadeyle çavuş, onbaşı ve erlere sosyal ve ekonomik destek sağlamaktadır. Vakfın genel müdürlük merkezi Ankara'da, temsilcilikleri ise İstanbul, İzmir, Adana ve Samsun'dadır. Mehmetçik Vakfı'nın devlet destekli gelir kaynağı bulunmamaktadır. Vakfın gelir kaynaklarını esas olarak menkul, gayrimenkul ve vekaleten kurban bağışlarından elde edilen gelirler oluşturmaktadır. Vakfın bağışçıları arasında sanat güneşimiz merhum Zeki Müren de yer almaktadır.
Efendim sizi son zamanlarda en çok ne mutlu etti?
Efendim, beni sanat hayatım boyunca aldığım ödüller mutlu etti. O bizi sınır boylarında bekleyen, o hayatını hiçe sayan vatan uğruna, bizler uğruna canını veren Mehmetçiklerin ve de Mehmetçik analarının anısına lütfedilip bana gönderilen teveccüh dolu bir ödüldür. Bilhassa üzerinde ehemmiyetle duruyorum. Mehmetçik Vakfı'nın bir armağanıdır efendim. Benim küçücük jestlerime karşı beni böyle mutlu etti.
Vakfa yapılan bağışların yanı sıra sahibi olunan Mehmetçik Vakfı, Turizm, Petrol, İnşaat, Sağlık, Gıda ve Ticaret Limited Şirketi ile Mehmetçik Sigorta Aracılık Hizmetleri Limited Şirketi'nden elde edilen gelirlerde şehit Mehmetçik yakınlarıyla gazilerimize ve yakınlarına yapılan yardımlara önemli katkı sağlamaktadır. Mehmetçik Vakfı hiçbir şekilde kişilerin arzusu dışında bağış toplamamakta, şahıs ve kurumlara bağış toplama yetkisi vermemektedir. Yardımsever vatandaşlarımızın kendi irade ve katkılarıyla bu ulvi görevini sürdürmektedir. Diğer bir ifadeyle Mehmetçik Vakfı bağış toplayan değil, bağış kabul eden bir vakıftır. Mehmetçik Vakfı, yaşadığımız çağın koşullarına uygun olarak kendisini sürekli geliştirmektedir. Bu kapsamda vakıf tarafından Mehmetçik Online projesi hazırlanmış ve 2006 yılı içerisinde uygulanmasına başlanmıştır. Türkiye'de bir ilk olma özelliğine sahip bu projenin uygulanmasıyla vakıfta tesis edilen online ekosisteminin bankaların bilgi işlem sistemleri ve vakıf web sayfası ile entegrasyonu gerçekleştirilmiştir. Böylece bağışların ve diğer gelirlerin manuel bir işleme ihtiyaç duyulmadan güvenli bir ortamda kayıt altına alınması, bağışçılarımızın ve yardım alan vatandaşlarımızın vakıf web sayfası üzerinden bireysel sorgulama yapabilmesi, tüm vakıf faaliyetlerinde doğruluk, tamamiyet, sürat, şeffaflık ve güvenilirliğin en üst düzeyde artırılması hedeflenmiştir. Vakfın 25. kuruluş yıl dönümü olan 17 Mayıs 2007 tarihinden itibaren kısa mesaj yoluyla bağış kabulüne başlanmıştır. Bu kapsamda Turkcell hatlı mobil telefonlar üzerinden 2582'ye boş mesaj gönderilerek 10 yeni Türk lirası tutarında nakit bağış yapılabilmektedir. Atatürk diyor ki, kanaatinle, imanınla, itaatinle, hiçbir korkunun yıldıramadığı demir gibi temiz kalbinle, düşmanı nihayet alt eden büyük gayretin için gönül borcumu ve teşekkürümü söylemeyi nefsime en aziz bir borç bilirim.
Bu veciz sözleri direktif kabul eden, gücünü yüce milletimizin üstün insanlık ve yardımlaşma duygusundan alan Mehmetçik Vakfı, 25. yılına ulaştığı bugüne kadar 14.564 ölüm yardımı, 7.998 maluliyet yardımı, 3.368 sürekli bakım yardımı, 3098 bakım ve öğrenim yardımı, 206 doğum yardımı, 118 gazi, engelli ve çocuk ölüm yardımı olmak üzere yaklaşık 30.000 kişiye 122 milyon yeni Türk lirasına yaklaşan nakdi yardımda bulunmuştur. Vakıf halen her ay yaklaşık 6.000 kişiye yardım planında belirtilen tutarlarda 1 milyon 500 bin yeni Türk lirası ödeme yapmaktadır. Yüce Türk milletinin Mehmetçiğe uzanan yardım eli. Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı. Türkiye Mehmetçiğe, Mehmetçik Türk milletine emanettir.